Merhaba sevgili arkadaşlar. Biz bugün Dinozorlar Çağı'nı izlemeye geldik. İyi seyirler ve iyi eğlenceler.
Şimdi çocuklar heyecanlı mısınız? Bir, iki, üç. Doni için bir, iki, üç. Şimdi onları size tanıtıyorum. Bu dinozorumun adı Dino. Dino çok yaramaz. Çok haylaz. Sürekli aksilikler yapıyor. Umarım bu sahnede yapmaz. Dino, selamını ver ve alkış al lütfen. Aferin oğlum. Aferin, çok tatlısın. Bu dinozorumun adı Doni. Doni çok akıllı. Çok sevimli ve çok uysal. Hiç ya... Önünü döner misin lütfen? Hiç yaramazlık yapmıyor. Doni, ver selamını, al alkışını. Güzel. Peki siz onlarla birazcık dinozor dansı yapar mısınız? Aynı hareketleri istiyorum. Tempo. Daha canlı, daha canlı. Başlıyoruz.
Çok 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 ama çok eskiden.
Söyle şarkıyı. Çok çok.
Çok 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 ama çok eskiden. Siz insanlar henüz yokken üç yüz milyon yıl önceden.
Dönüyoruz. Bravo Dino.
Çok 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 ama çok eskiden. Siz insanlar henüz yokken üç yüz milyon yıl önceden dolaşmaya başladık biz dünyada, insanoğlu henüz yokken.
Dönüyoruz. Hadi biraz dolaşalım. Dolaşalım.
Dolaşmaya başladık biz dünyada, insanoğlu henüz yokken.
Söyle şarkıyı yüksek sesle, çok çok.
Çok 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 ama çok eskiden. Dinozor derler bize, kocaman kertenkele, iyi tanıyın bizleri.
Hadi kocaman bir dinozor olun bakalım.
Dinozor derler bize, kocaman kertenkele, iyi tanıyın bizleri. Çok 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 ama çok eskiden. Çok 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 ama çok eskiden. İlk evimiz yumurtamız kırılınca kabuğumuz dünyaya merhaba dedik.
Hadi herkese el sallayın.
Ormanlarda devlerimiz acıkırsak dert etmeyiz, yeşilliği çok
Çok çok.
Çok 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 ama çok eskiden. Çok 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 ama çok eskiden.
Hadi son kez.
Dinozor derler bize kocaman kertenkele iyi tanıyın bizleri. İlk evimiz yumurtamız kırmızı kabuğumuz dünyaya merhaba deriz.
Herkese el sallıyoruz. Kocaman bir alkış kendimize. Bir alkış da benim minik iki dinozoruma gelir mi? Güzel. Dans kolay mıydı? Tamam. O zaman şöyle yapalım. Tempo. Duyamıyorum ama duyamıyorum. Hadi başlıyoruz. Aynı hareketler.
Güzel bir gündü çıktım mağaramdan.
Merhaba.
Merhaba yeni güne.
Tekrar.
Güzel bir gündü çıktım mağaramdan.
Merhaba.
Merhaba yeni güne.
Şimdi pırıl pırıl.
Pırıl pırıl parlayan güneşe ve masmavi gökyüzüne merhaba yeni güne.
Tekrar.
Pırıl pırıl parlayan güneşe ve masmavi gökyüzüne merhaba yeni güne.
Dikkat, aynı hareketler.
Keyfim yerinde, güneş tepemde, ellerim bak belimde. Keyfim yerinde, güneş tepemde, ellerim bak belimde.
Pırıl pırıl.
Pırıl pırıl parlayan güneşe ve masmavi gökyüzüne merhaba yeni güne. Pırıl pırıl parlayan güneşe ve masmavi gökyüzüne merhaba yeni güne.
Şimdi onları göreceğiz. Bakın ilerlere.
Birden onu gördüm bir dağın eteklerinde.
Daha ileri bak, daha ileri.
Birden onu gördüm bir dağın eteklerinde.
Şimdi koskocaman bir dinozor olun bakalım.
Koskocaman gövdesi, dişleri bıçak gibi, kafası sanki gökyüzünde. Koskocaman gövdesi, dişleri bıçak gibi, kafası sanki gökyüzünde.
Onları görüp kaçıyoruz.
Önce çok korktum kaçtım, hop hop etti yüreğim.
Kaç. Tekrar görüp kaçacağız.
Önce çok korktum kaçtım, hop hop etti yüreğim.
Kaç. Koskocaman.
Koskocaman gövdesi, dişleri bıçak gibi, kafası sanki gökyüzünde. Koskocaman gövdesi, dişleri bıçak gibi, kafası sanki gökyüzünde.
Hadi herkese bir el Sallayın bakalım.
T-Rex dinozor derler bana, o kadar büyüğüm ki her adım atışımda güm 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 sallanır dünya.
Yürü bakalım.
Aman dikkat edin, kocaman kocaman kuyruğuma. Sallamazsam eğer bir sağa bir sola dengem bozulur, düşerim sonra. T-Rex dinozor derler bana, o kadar büyüğüm ki her adım atışımda güm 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 sallanır dünya.
Tempo.
T-Rex dinozor derler bana, o kadar büyüğüm ki her adım atışımda güm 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 sallanır dünya. Aman dikkat edin, kocaman kocaman kuyruğuma.
Kuyruk.
Sallamazsam eğer bir sağa bir sola dengem bozulur, düşerim sonra.
Hoppa.
T-Rex dinozor derler bana, o kadar büyüğüm ki her adım atışımda güm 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 sallanır dünya.
Tempo. Kocaman bir alkış kendinize. Aferin çocuklar. Son bir alkış da benim minik dinozorlarıma gelsin. Aferin çocuklar sizlere. Yoruldunuz mu? Güzel. O zaman şöyle onlarla çok vahşi bir dinozor pozu verip fotoğraf çekinelim, tamam mı? Dino Doni, önce kafalar yukarı. Kaldırın kafaları yukarı. Çekinin bakalım güzelce fotoğrafınızı. Çocuklar, sizler benim minik iki dinozorumla tanıştığınız için, arkadaş olduğunuz için mutlu musunuz? Emin olun onlar da burada sizlerle oldukları için çok mutlular. Artık onları uğurluyoruz. Nasıl uğurluyoruz? Kocaman alkışlarla uğurluyoruz. Haydi bakalım.
Herkes çılgınlar gibi zıplıyor.
Çok yırtıcı ve çok büyük bir dinozor heykeli olsun. Dinozorlar nasıl ses çıkartır? Gelecek olan müzikte sadece zıplamak yok. Değişik dans hareketleri, ilginç dans figürleri göreceğim.
Herkes çok kızgın bir heykel olsun. Çat kaşları. Daha sert bak.
Derin Türkü şu anda çok kızgın bir heykel olmaya çalışıyor.
Dön bu suratları ailelere göster. Kızdığınızda nasıl ses çıkartıyorsunuz? Abo. O ne be? Tık, tık, tık. Çocuklar, oyun olduğu için böyle kızdınız değil mi? Normalde ailelere böyle kızılır mı? Asla kızılmaz. Gökhan abi.
Heykel.
Gençler, biraz önce aileleri korkuttunuz. Onlara sinirli sinirli baktınız. Şimdi onların gönüllerini geri kazanma vakti değil mi arkadaşlar?
Evet.
O halde önce bana en tatlı halinizde bir poz verir misiniz? Güzel. Ama bence bunun daha tatlı, daha sevimli, daha şirin halini dönün ailelere gösterin bakalım, onlar da görsün.
Ay çok tatlısın.
Aferin size. on puan da bunun için veriyorum.
Evet arkadaşlar, biz bu güzel gösteriyi izledik. Yeni videolarımıza görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.